İstanbul Mücevher Fuarı'nda model pırlanta Gürkan Merim, aynı zamanda İstanbul Maden Metal İhracatçıları Birliği Başkan Yardımcısı, oldukça aktif, hem İMMİB tarafında hem sektör tarafında da oldukça faal ve e, gayet başarılı bir performans sergiliyorlar. elli dördüncü İstanbul Mücevher Fuarı, sizin görüşleriniz nasıl? Memnun musunuz fuarın gidişatından?
Bence fuar güzel geçiyor. Dediğin gibi elli dördüncü fuar. Biz birinci fuardan beri katılıyoruz. Bu bir maraton. Fuarcılık farklı bir iş. Farklı bir maraton, farklı bir heyecan. Burada önemli olan, bazı firmalar bakıyorum iş yapıyor, bazıları az iş yapıyor, bazıları belki yapamıyor. Ama buradaki en önemli nokta, fuarcılık bir maratondur. Eğer fuara iyi hazırlanırsanız istediğiniz kadar şartlar zayıf olsun, şartlar sizin lehinize olmasın, hazırlanan pastadan payını alır, mutlu ve güzel bir fuar geçirir. Biz de firma olarak ons farkı var. iki bin yirmi üç yılında bütün dünyada enflasyon var. Bir sürü negatif faktör var. Ama biz iyi hazırlandık ve elhamdülillah fuarımız da gayet başarılı ve güzel geçti. Bugün fuarın son günü. Zaten artık kapanışa doğru yaklaştık ama baktığınız zaman Perşembe günü kapılarını açtı fuarımız. Güzel, heyecanlı açtı. Sayın Valimiz geldi. Sayın Tim Başkanımız teşrif ettiler. Güzel bir fuar oldu. Güzel bir açılış oldu. Bereketli güzel bir fuar geçirdik. Ben onun için fuardan gayet mutluyum.
Ee, şimdi altında bir ithalat fiyat farkı var. Bu biraz sektörü zorluyor, üreticileri biraz zorluyor ama e, özellikle İMMİB tarafında Burak Başkan siz olsun çok ciddi çaba sarf ediyorsunuz. Önümüzdeki dönemle ilgili devlet yetkililerinin bunu düzeltmeyle ya da tekrar geri getirmeyle ilgili çalışmaları ne durumda?
Yani şimdi biz bu konuda gerek Ankara'daki temaslarımız Sayın Merkez Bankası Başkanımızla olsun, Darphane Genel Müdürümüzle olsun, Sayın Bakanımızla olsun, hepsiyle ciddi görüşmeler yaptık. Bu konuyu kendilerine anlattık. Türkiye'nin aslında yedi nokta yedi milyar dolar ihracatla dünyada üçüncü sırada olduğunu, birinci sıranın Hindistan, ikinci sıranın İtalya, üçüncü sıranın Türkiye olduğunu ama Türkiye'nin bavul ticaretini de üzerine katarsak aslında dünyada birinci olduğunu, ciddi anlamda otuz milyar dolarlık bir işlem hacmi olduğunu, sadece yurt dışı olarak konuşuyorum, bir işlem hacmi olduğunu anlattık. Onlar da konuyu anladıklarını, en kısa sürede bu sorunu çözeceklerini söylediler. Şu an bankalarla görüşülüyor. Bankalar üzerinden ihracatçıya döviz alıp, e, ihracat beyannameleri karşılığında bir şekilde bu sorunu çözüp bankalar kanalıyla bu ons farkı olmadan altın verecekler inşallah. Kısa sürede çözüleceğine inanıyorum ben. Ciddi bir yol aldık. Yani en azından Ankara tarafı halloldu. Şu an bankalarla olan görüşmeler var. Sonuçta onların bir teknik düzenleme yapmaları gerekiyor. Bu bugünden yarın olacak bir şey değil. Ama yolun yarısından fazlası geçildi. Ben yılbaşına kadar, en en geç yılbaşına kadar bu sorunun ortadan kalkacağına inanıyorum.
Bununla ilgili net bir cevap yoktu. Şu an sizin verdiğiniz cevap da en net cevaplardan biri oldu. En azından sektör üreticilerinin de bu konuda e, gönlüne hem biraz ferahlamış olsun hem de daha net bir bilgi aktarmış olalım sizle beraber. Çok güzel bir gelişme. Siz de oldukça ciddi çaba sarf ediyorsunuz. E, biz de bunu sektörün basını olarak da gayet yakından takip ediyoruz.
Yani sonuçta biz bir aileyiz. Bugün ons farkı varsa ben de ihracatçıyım, ben de etkileniyorum. Karşı komşum da ihracatçı, o da etkileniyor. Bu hepimizin kanayan yarası. Hepimiz burada zarar görüyoruz. Onun için en hızlı şekilde bunu çözmek için elimizden gelen tüm gayreti gösteriyoruz. Zaten yeri geldiği zaman gerek İhracatçılar Birliği Yönetim Kurulu olarak gerek de büyük sektör duayenlerimiz olarak ki çünkü hem Ankara'da olsun hem Merkez Bankası toplantısı olsun büyük duayen firmalarımızı, büyük abilerimizi de çağırdık. Onlardan da destek aldık. Hep beraber sektör olarak bu sorunu en kısa zamanda aşacağımıza inanıyorum.
Fuardan sonra Model Pırlanta olarak şimdi Avrupa pazarı ile ilgili bir, e, yeni bir atılım yapmayı planladığınızı dü-, biliyoruz, duyuyoruz. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Avrupa pazarında Model Pırlantayı daha etkin ne zaman, e, ya da nasıl göreceğiz?
Aslında Model Pırlanta baktığınız zaman biz son on beş yıldır ihracat ağırlıklı firmayız. Gerek altın bölümümüz olsun, sade montür bölümümüz olsun, devamlı ihracat yapan, senede on on iki tane uluslararası fuara katılan bir firma. Ama biz pırlanta ve pırlantalı mücevher olarak ağırlıklı olarak iç piyasada, e, ticaret yapıyorduk. Ama iki bin yirmi üç ikinci çeyrekten sonra yönümüzü yurt dışına çevirdik. Los, Las Vegas fuarı, Hong Kong fuarı, Vicenza fuarı, uluslararası milli fuarlara katılmaya başladık. Burada da hedefimiz Avrupa bizim için çünkü yakın bir pazar, bildiğimiz bir pazar. Daha önce zaten gerek sade montür olarak gerek altın olarak müşteri potansiyelimizin olduğu bir pazar. Onun için iki bin yirmi dört yılında ciddi anlamda Avrupa'da, e, koşturacağız. Orada da başarılı olmaya çalışacağız.
Çok teşekkür ederiz. Kısa, ayaküstü ama çok böyle, e, detaylı ve, e, çok, e, sevindirici güzel haberler de aldık sizden. Çok teşekkür ederiz. Fuardan sonra da başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.